Merhaba arkadaşlar. Şimdi snap aldım. Trene binmek için gidiyorum. Güzel şeyleri bekleyin. Yezde gideceğiz. Şimdi geldim. İçeri girmek gerekiyor. Şimdi tren durağına geldim. İçeri gidiyorum. Şöyle bir yer var. Burada beklemek gerekiyor. Öyle bekleyeceksin. Treni söyledikten sonra içeri gireceksin. Böyle bir şey. Bilete yazıyordu ki saat 9:45 dakika tren gidiyor ve siz bir saat önce burada olmalısınız. Ben de dinledim, geldim. Yarım saat bekledim. Şimdi içeri gidiyoruz. Yani İran'da hiç dinlemeyin böyle şeyleri bence. Biletleri kontrol ettiler ve içeri girdik. Şöyle yazmış hangi şehire gidiyor trenler. Bulmak gerekiyor işte. Şimdi sandalyeyi bulmak gidiyorum. Salonlar var. Benimki 5. Benim yerim burada. Yerime oturdum, bekliyorum. 8 saat sonra Yezde. Şimdi saat 7. Ben Yezde geldim ve snap almak istiyorum. Bir arkadaşımın evine gideceğim konaklamak için.
آدم الان تو راهنم دیگه، الان سوار ماشین میشم برم.
Nihayet bir snap bulabildim. Yani hava soğuk. Sabah 6-7'de. Taksiler hepsi gitti. Sanırım 20 dakika durdum. Bir snap aldım. Eve geçiyorum. Biraz dinleneyim. Bir şeyler yiyeyim. Sonra şimdi Yezdin ortasındayım. Çok eski bir cami var burada. Cami diyorlar. Mescid-i Cami. Yezd için bakacağız yani şimdi nasıl bir yer, nasıl bir cami. Bir de Yezd'de çok dindar aileler yaşıyorlar ve herkes çok dinli insanlar. Çok camiler var burada ve yeniden modern bir şehir olmayı başlamış. Burada eski İran'ın elbiseleriyle fotoğraf çekebilirsiniz. Çok güzel bir şey yapmışlar. Dediğim gibi modern olmayı başlamış ve şöyle bir şey yapmışlar. Sigarayı içtikten sonra burada atın. Çünkü doğaya hiç dönmüyor ve doğaya çok büyük bir zarar veriyor. Bu yüzden çok güzel bir şey yapmışlar ve çok beğendim. Şimdi bir yol var camiye kadar. Bu yola yürümek lazım. Yürüyoruz. Yani Yazd çok değerli bir şehir bence. Çok değişik bir şehir bir yanda da. Çünkü çok eski bir şehir. Yani binalar çok geçmişte yapılmışlar ve her bina bir hikayesi var. Bence İran'a geldiğiniz zaman Yezd'de gezmelisiniz. Çünkü çok az bulabilirsiniz böyle yerleri ve öneriyorum size.
Bir de Yezd'de bir sürü tatlı var. Yani Yezd tatlılarını meşhurdur. Bir de bir kahvesi var. Yezd kahvesi. Ve biliyorsunuzdur İran'ın bir tatlısı dondurma gibi bir şey İreşte'den faluda yapmışlar. İki türlü var. Birisi Şiraz için, birisi Yazd için. Şiraz'daki limon suyuyla yerler, ekşi olur. Ama Yezd'de tatlı olur. Ama ikisi de dondurma gibi soğuk. Ve kışta Yezd öyle de güneş var diye çok sıcaktır. Saat 4'ten 5'ten sonra çok soğuk olur. Arkamda gördüğünüz şey cami, camidir. <laughs> Ve şimdi kapıyı yapıyorlar, bu yüzden ikinci kapıdan giriş yapmak gerekiyor. Bu da bir pazardır burada. Sanata ilgili şeyler bulabilirsiniz burada. Mesela bu Dazza çok ünlü bir marka İran'da. Şöyle güzel şeyler yapıyor. Çok güzel haliler var burada. Ben bayıldım yani. Çok güzel bir sanattır bence. Ve çok zevkli bir insan burayı yapmış bence. Bakın. Nebatları da meşhur, biliyorsunuzdur nebat. Bir tür şekerdir. Safranlı şeker. Çayın içinde ekliyorlar ve içiyorlar. İran'da gerçekten çok çok zevkli insanlar görebilirsiniz her yerde. Özellikle Yezd'de, yani her yere bakıyorsunuz ya, çok güzel şeylere şahit oluyorsunuz. Bu caminin ikinci kapısı.
Şimdi camın ortasındayım ve şu güzelliğe bir bakın. Çok güzel bence. Yani biliyor musunuz? Şimdi bunu yapmak kolaydır belki. Ama geçmişte şöyle bir şeyi yapmak, şöyle bir zevke sahip olmak bence çok güzel bir şeydi.
Konaklamak için bir sürü hostel var burada. Şöyle bir şey var sokakların ortasında. Neden böyle bir şey var? Çünkü yazda dediğim gibi burada çok güneşli bir şehir ve çok sıcak oluyor. İnsanlar çok eziyet olmasın diye böyle yapmışlar. Güneş gelmesin diye. Bir kafe var. Oturmak istiyorum. Bakayım içmek için ya da yemek için bir şey var mı? Bir kafeye gittim. Bir çay içtim. Biraz oturdum. Şimdi bir tarihli ev var. Oraya gitmek istiyorum. Bu da bir park. Bu ev Kacariye zamanında yapılmış.
Şimdi bir kafeye geldim. Diyorlar ki burada kitap okumak için, turistler içindir yani. Bütün diller kitap var burada. Ve eski kitaplar da var gördüğünüz gibi. 2,5 TL veriyorsunuz ve bir ay boyunca buraya gelebilirsiniz ve kitap okuyabilirsiniz. Haritası bile var. Eski İran'ın, şimdiki İran. Ve şöyle bir ortam var oturmak için. Çok tatlı bir şey. Bayıldım ben. Bu gördüğünüz şey Kuruşu Kebir'i söylüyor. Kuruşu Kebir ya da Büyük Kuruş çok geçmişte 1000 sene önce bile varmış İran'da ve İran'ın kültürü onu borçluyuz. Üç şey söylüyordu Büyük Kuruş. O üç şey nedir? Bir insan olmak için nelere ihtiyaç var? Güzel konuşmak ve güzel düşüncelik ve güzel bir huya sahip olmak. Ve burada hangi kitaplar var? Sadi'nin Gülistan'ı, Manevi Mesnevi ve şairlerin şiirleri burada. O taraftan İran hakkında kitaplar ve İslam hakkında kitaplar. Çok eski kitaplar ama bunları okuyamaz insanlar. Çünkü çok eski olduğu için koparabilir. Tehran. Evet, başka bir oda var burada. Dediğim gibi her dilde burada kitap var. Rusça, Hollandca, farklı farklı diller. Bakalım Türkçe'de var mı acaba? <laughs> Japonca, Portakalca, Çince.
İngilizce, İtalyanca, Almanca. Almanca için çok var kitap. Fransızca ve İspanyolca. Türkçe yok <laughs> maalesef. Çatıda böyle bir şey var. Ama bir şey yok gibi. Ya çok güzel. Burada İran'ın çok eski evraklar var. Gazete var. Dosyalar var. Çok güzel kafeler var burada. Mesela biz Kaşan'da kafe çok aradık, bulamadık. Ama burada her yerde güzel kafeler var. Her şey de var kafelerin içinde. Mesela bu bir tane kafe. Öyle geziyordum. İki Türk arkadaşları tanıştım. İran'ı geziyorlar. Çok mutlu oldum biliyor musunuz? Yani kendi ülkemden sizleri görünce çok sevinirim. Umarım sizinle bir gün İran'da karşılaşırız.